Refahımızı komşularımızın da zayıflığında veya
AK Parti Mersin Milletvekili ve Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi Hacı Özkan, on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü'nü yayınladığı mesaj ile kutladı. Milletvekili Özkan açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kadının alın teri toprak içinde bereketin kaynağıdır. Toprak cömerttir, asla geri çevirmez, aldığının fazlasını verir. Aşık Veysel'in dediği gibi bir çekirdek verirsin dört bostan verir, toprak sadık yarimizdir. Tarımın değişik alanlarında faaliyet gösteren, yenilikçi, kaynakları etkin ve verimli kullanan, bulunduğu çevreye rol model olan kadınlar gelecek adına umudumuzu artırıyor. Kadın elinin değdiği her iş değer kazanıp bereketleniyor. Şu bir gerçek ki kadınlar yaptıkları işe yüreklerini koyuyorlar. Tarım gibi ülkemizin önemli konularından birinde kadın çalışkanlığının ayrıca çok değerli olduğuna inanıyorum. Eli toprak kokan çalışkan kadınlarımızı sevgiyle selamlıyorum. Mersin'li çiftçi kadınlarımız başta olmak üzere tüm çiftçi kadınlarımızın on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü'nü kutluyor. Anadolu'nun bereketli topraklarının hepimize şifa getirmesini diliyorum. Hasadınız bol, ürünümüz bereketli olsun diye konuştu.